Evet değerli dostlarımız, sizler için en doğru haberi her zaman paylaşmaya çalışacağız. Sizler de bizim kanalımıza destek olmak için hemen sağ alt köşeden kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bir de bolca yorum yapıp beğenirseniz, çünkü siz bu ile yaptığınızda videomuz en üst sıralarda görünüp sesimizi daha çok kişiye duyurmamızı sağlar. Şimdiki videomuz Cavit Arı arkadaşlar. CHP milletvekili arkadaşlar. Gerçekten iktidarı yerin dibine sokuyor.
Arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ülkemizde 16 milyon emekli var. AKP iktidarı bu 16 milyon emeklinin tamamını mağdur etmekte. Yani sadece en düşük emekli alanlar mağdur değil. Geriye kalan 12 milyon emekli de AKP iktidarı sayesinde yıllardır can çekişiyor. Şöyle ifade edeyim. Örneğin bundan 5 sene, 10 sene önce, belki 15 sene önce emekli olan, işte özel idarede, köy hizmetlerinde, karayollarında, yani yüksek primlerden ödemeleri yapılan çalışanlar dahil, yine kamuda aynı şekilde yüksek primler yatırılmış ve emekli olduğunda bugüne göre baktığımızda en az 3 asgari ücret, 2 asgari ücret seviyelerinde emekli aylığı alan o değerli büyüklerimiz bugün neredeyse asgari ücret seviyelerine maaşları inmiş durumda. Yani kısacası tekrar söylüyorum, bu ülkede bütün emekliler AKP iktidarının mağdurudur. O nedenle yıllarca devlete hizmet etmiş, millete hizmet etmiş değerli emeklilerimize buradan seslenmek istiyorum. Sizler bu iktidar sayesinde mağdur ediliyorsunuz. Bu iktidar sizi mağdur ediyor. O zaman siz de bu iktidara yapılacak olan ilk seçimde gerekli dersi vermelisiniz ve ülkeyi bunlardan kurtarmalıyız. Yoksa bu ülkenin inanın düzelecek hali yok. Siz işte yaşıyorsunuz, can çekişiyorsunuz, sıkıntı yaşıyorsunuz, ev kiranızı veremiyorsunuz. Gelin hep birlikte bu iktidardan kurtulalım. 16 milyon emekli kendine gelir ve bu iktidara ders verirse ilk seçimde gidiciler. Zaten onlar da gidici olduklarını gördükleri için işte bakın şu an herhangi bir artış dahi yapmıyorlar. Peki bu paralar nerede?
Hani ülkemiz zengindi, evet zengin ama ülkemizin kaynakları inanın belli yerlere gidiyor. Bakın şimdi SSK ve Bağkur emeklisi %12.11 aylık artışı, memur ve emeklisine %18.6. Ya utanın, hiç olmazsa bu ülkede %32'lerde enflasyon açıkladınız. Hiç olmazsa o enflasyon seviyelerinde bir artış bari yapın. Çünkü bütün emekliler dediğim gibi can çekişiyor. Sadece biz burada en düşük emekli aylığını alanın maaşını arttırmakla emeklimiz kurtulmuyor. Geriye kalan bütün emeklileri kurtarmak zorundayız. O nedenle de Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Plan Bütçe Komisyonu'nda önerge verdik. Bütün emeklilerimize seyyanen zam talebinde bulunduk. Ama buradan açıklıyorum. AKP ve MHP oylarıyla o talep reddedildi sayın emekliler. Duyun sesimizi. <clears throat> Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde günlerdir emeklilerimiz için eylem yapıyoruz, nöbet tutuyoruz. 24 saat bu meclisteyiz. Türkiye'de bütün emekliler bizim bu eylemimizi duydu, sesimizi duydu ama iki kişi duymadı söyleyeyim. Birisi Sayın Cumhurbaşkanı, diğeri de Çalışma Bakanı. Özellikle de Çalışma Bakanı kendi acizliğini, beceriksizliğini örtmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nin eylemiyle dalga geçmeye ve ona şov demeye kalkıştı. Yazıklar olsun sana Sayın Bakan, sen bu emeklinin derdini çözeceksin, sorununu çözeceksin. Onun yerine Cumhuriyet Halk Parti'nin buradaki emekli mücadelesine şov diyeceksin. Sayın emekliler, işte böyle bir bakan var. Bu bakanla hiçbir sorun çözülmez. Tam tersi bu bakan ve bu iktidar sizin sorununuzu arttıracak ve sizi yokluğa ve yoksulluğa mahkum edecek bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve bu bakan utanmadan diyor ki efendim belediyelerin SGK'ya borcu var. Evet, belediyelerin bir kısmının SGK'ya borcu var ama bu borcu olan ve son seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen belediyeler belki de tarihin en borçlu belediyeleri. Şimdi o borçları Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ödemek zorunda kaldı. Gerek SGK gerek maliye borçlarını Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ödüyor. Ve bunun yanı sıra bakın sadece emekliler mağdur edilmiyor bu iktidar tarafından. Esnaf mağdur ediliyor. Çiftçi mağdur ediliyor. Son çıkardıkları genelgeyle daha önce de söyledik buradan. Efendim esnafa kredi verilme koşulu ziraat efendim kredi borcu maliye ve SGK'ya borcu olmayacak. Çiftçiye kredi için müracaat ettiğinde diyor ki git SGK'ya ve maliye borcun olmayacak. Ya soruyorum size, bu ülkede çiftçi olup da esnaf olup da sayenizde SGK'ya ve maliyeye borcu olmayan var mı? Herkesi zor duruma soktunuz. Herkesi batma durumuna getirdiniz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Ben ne çiftçiye ne esnafa kredi vermeyeceğim demektir. Ve çiftçiyi batıracağım, esnafı batıracağım demektir. İşte siz böyle bir iktidarsınız. Şimdi değerli arkadaşlar bir başka konudan bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz doğa harikası yer, cennet köşesi yer, Antalya'nın Finike ilçesi. Bakın burada bir ilçe var, deniz kenarı marina var. Hemen üstüne taş ocağı açılmak isteniyor arkadaşlar. Taş ocağı, yani böyle bir yere taş ocağı açılmak istenen yer Finike'nin hemen üst tarafında ve o taş ocağının eğer açılırsa altında 4 tane mahalle bir tarafta, bir tarafta Demre Finike Karayolu, bir tarafta Gökliman diye ifade edilen plaj var, deniz kenarı var. Böyle bir cennet yere bu iktidarın gözü doymazları, bu iktidardan güç alanlar ve bu iktidarın temsilcilerinin korudukları oraya eğer bir köylü ve orada yaşayan vatandaşlar biz buraya yol istiyoruz, biz burada geçecek yolumuz yok dese yol açtırmazlar. Evet, biz burada elektriğimiz yok deseler direkt diktirmezler. Ama Finike ilçesinin Boldağ Mahallesi'nin Gökliman mevkiinde Kızılca ve Karşıyaka Mahallesi dahil o bölgeyi etkileyecek bir mermer ocağı, bir de taş ocağı açılmasına izin verilmiş arkadaşlar. Ben buradan iktidarın temsilcilerine bir kez daha sesleniyorum. Ve yine Enerji Bakanı'na, Çevre Bakanı'na, Turizm Bakanı'na sesleniyorum. Geçtiğimiz hafta sonu orada milletvekili arkadaşlarımızla, il başkanımızla, ilçe başkanımızla ve çevreci örgütlerle eylem yaptık. Buradaki yanlışlığı dile getirdik ve orada sorduk.
Orada bu taş ocağını açacak, şu doğal güzelliği bozacak. Görün arkadaşlar, şurayı görün. Bu kadar parası gözünüzü bürümesin. Buraya bakın. Taş ocağı açacak kişiye dedim ki ya kardeşim hiçbir senin burada açacak, taş ocağı açacak vicdanın yok diye. Ama o taş ocağı açacak kişinin arkasında iktidarın temsilcileri, yetkilileri var. Yoksa buraya gelip şu gördüğünüz manzaraya kimse gelip taş ocağı açamaz. Şöyle baktığınızda Finike'nin o dağları, bu eşsiz güzelliği o mermer ocağıyla yok edilecek. Arkadaşlar yol yakınken gelin bundan geri adım atın. Buraya taş ocağı ve mermer ocağı açtırmayın. Açıldı diyelim. <clears throat> İnanın orada çıkacak taşlar aşağıda bulunan 200 metre aşağıda bulunan mahallenin tepesine, evlerin tepesine kayalar düşecek, insanları öldürecek. Yoldan nakliye yapacak olan tırlar, kamyonlar inanın yolun kenarından aşağı düşse mahallede vatandaşın tepesine düşecek. Aşağıda freni tutmasa mahallenin okulunun tepesine uçacak. Ya nasıl bir yer? Siz nasıl böyle bir yere bu taş ocağını açtırırsınız arkadaşlar? Ya o izni veren, o sıcak bakanlarında oturan Enerji Bakanlığı'ndaki yetkiliye soruyorum. Kardeşim sen bu yeri gördüğünde mi bu izni verdin? Sen bu yeri gördüğünde mi bu ruhsatı verdin? Sayın Bakan'a soruyorum tekrar. Siz bu yeri gördüğünüzde mi izin verdiniz? Finike'yi katletmeyin. Antalya'yı katletmeyin. Zaten Finike'nin bütün dağları delik deşik, mermer ocağı, taş ocağı, arka taraftaki bütün yerler mahvedilmiş sayenizde. Gelin şurayı bari kurtaralım. Gelin şurayı kurtaralım. Yoksa Finike yok olacak. Şu güzellik, eşsiz güzellik yok olacak arkadaşlar. Burada sizleri son kez uyarıyorum ve göreve davet ediyorum. Bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.